Tamam, bitti.
Hadi herkes alsın, açılın, açılın, boşaltın burayı. Boşaltın burayı.
Tamam, bitti.
Efendim. Ha, tamam. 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 Mesut aradı baba. Cenap da tamam.
İyi. Bugünü de kurtardık müdürüm. Bugünü de kurtardık.
Hadi.
Yüzüne yastık bastırmak suretiyle boğdum. Amacım kocamın hastalığından kaynaklanan acısını dindirmekti. Bunu da kocam Bekir Kara'nın isteği üzerine yaptım. Önceden planlanmış bir eylem değildir. Bu benim hiçbir baskı altında kalmadan hür irademle verdiğim ifademdir. Bunlara bir itirazın var mı Fatma? Şurayı imzalaman lazım.
Kocası hasta. Pekala tutuksuz yargılanabilecekken tutuklu yargılanıyor. İddianame beklerken iki yıldan fazla zaman geçiyor. Hastalık ağırlaşıyor. Ölüme her gün biraz daha yaklaşıyor. Bu sırada hala adalet bekliyor. O adalete bir türlü gelmiyor. Sonunda ne olacaksa o oluyor işte Rıza Baba.
İnsanlarla oynarsan, adalet vereceğim diye yaşam haklarını ellerinden alırsan, onlar da ölüm haklarını kullanır. Bu kadının hayatı tepeden tırnağa kaybetmek Mesut. Alacağı ceza, yatacağı yıllar vız gelir ona. Fatma zaten ölmüş. Sadece bizim yeni haberimiz oldu.
E sonra?
Abi şu soruda takıldım, bir baksana şuna ya.
Aa.
Şu.
Aa.
Dalga mı geçiyorsun lan benimle? Ablama sorsana.
Hadi ya.
Umrunda mıyız acaba? Bir baksana şuna.
Sonra baktım bu bir havalara girmiş. Ben de çaktım lafı, şey yazdım. Ucuz malın alıcısı çoktur yazdım. Nasıl iyi demiş miyim?
Abla bir çalıştırmadın ya sabahtan beri car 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 car.
Hadi oradan be, önüne bak sen.
Abla!
Didişmeyin annem. Güzel konuşun birbirinizle. Hüsnü'cüm çayını koydum. Hüsnü neredesin aşkım?
Buradayım aşkım.
Neredesin aşkım?
Salondayım Suat.
Neredesin aşkım?
Suat.
Ay buradaymış benim güzel gözlü kocam.
Ay midem bulandı.
Tamam Suat'cığım, tamam, abartma milletin içinde.
Aman teyzem yabancı mı Hüsnü? Ay ne iyi olduk biz böyle değil mi hayatım?
Daha geçen gün boşuyordun kocanı. Ne bu şimdi mıç mıç mıç?
Olur öyle şeyler karı koca arasında teyze. Hem bizim aşkımız bir ömürlük değil mi Hüsnü?
Ayrıca sana ne Nezike? Karım değil mi? Sana hesap mı vereceğim?
Evet.
Ay görgüsüzler.
Ne? Olamaz!
Ha? Ha? Ne oldu kızım? Ne oldu?
Zeliha!
Ne oldu?
Zeliş!
Ay nasıl ya? Ay nasıl ya?
Ne oluyor ya?
Allah'ım olamaz ya!
Ne oluyor abla, hasta mısın nesin ya?
Kapa çeneni be!
Zeliş'im ne oldu yavrum? Ha?
Ay çok kötü anne, çok kötü, çok kötü.
Ne oldu kız, anlatsana.
Tibet yeni sevgili yapmış.
Ee?
Neyse be? Derbeder olması lazımdı. Sürünmesi lazımdı. Ya benden önce evlenirse? Ha?
Olur olur kızım. Varsa kısmetleri.
Ne kısmeti be? Öf ya, bu bana yapılır mı ya? Ay Allah canımı alsa da kurtulsam ya. Çekil be, çekil, çekil.
Allah korusun. O ne biçim laf öyle Zeliş'im, yapma yavrum.
Dur babacığım.
Ne? Ay,
Ya anne bırak, rüzgar yapıyor.
Suat ben yatıyorum. Bu kız sabaha fabrika ayarlarına dönmüş olsun. Böyle görmeyeyim.
Döner Hüsnü'cüm. Sabah hiçbir şey kalmaz. Hadi sen yat dinlen.
Ablamın fabrika ayarı bu baba. Orijinal Kezban.
<laughs> Orijinal Kezban.
Ayıp duyacak.
Duyuyorum içeriden Metin. Duyuyorum Tekin. Gelirsem ikiniz de var ya. Yemin ediyorum parçalarım sizi. Ya bırak.
Kız sus.
Sakin sakin.
Yiyeceğim paparayı babandan. Gir içeri. Aa ne şirret çıktı bu be.
Hayatımın en önemli sorusuna cevap verecek kişi o cevapla birlikte öldü. Bir kadın kendini ölesiye seven bir adama niye ihanet eder?
Geçmişi gölgesidir insanın.
Bizim evde de bu evde de bir şey eksik.
Neyimiz eksik ki abi?
Çocuk eksik oğlum, çocuk eksik. Düşünsene kızlar, oğlanlar masanın etrafında dolaşıyorlar çığlık çığlığa, ha?
Alnına kimsesizlik yazılmışsa insanın, neye uzansa kayar ellerinden. Ta ki biri kadere inat, sımsıkı tutana dek.
Artık kader benim. Dokunduğun her şeyi tek tek alacağım elinden. Gözünün gördüğü, yüreğinin titrediği, sevdiğin, seveceğin ne varsa.